Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Kısa bir video olacak. Durum değerlendirmesi yapacağız. Gram altın yedi yüz doksan doksan bir lira gibi gözüküyor. sekiz yüz sekiz yüz elli bana göre bin liraya doğru giden bir yolda olduğunu söyleyebilirim. Ons altın bin yedi yüz seksen, dolar on üç seksen, euro ise on beş elli yedi. Şimdi arkadaşlar e, bugünkü gelişmelerde e, T L'nin tarihi e, en dip seviyesinde olduğu değer bakımından dolar kuruna göre en dip seviyesinde olduğunu Merkez Bankası da açıkladı ve izah etti. doksan dört yılından beri doksan dört yılına tekrar geri dönüldü. Yani bu tarihi dip seviyesi tekrardan e, egale edilmiş oldu. Bu iyi bir şey tabii değil. Merkez Bankası da kabul ediyor T L'nin çok düşük bir seviyede olduğunu. Ayrıca memurlara ve memur emeklilere yüzde otuz otuz beş gibi bugüne kadar görülmeyen bir e, zam e, verilmesi, verilecek olması da bu ekonomik çöküşün bir kabulü niteliğinde ve enflasyonun aslında yüzde yirmi bir olmadığını kanıtlar bir vaziyette ve ekonominin ne durumda olduğunu gösterecek bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Yoksa başka türlü mümkün değil ki yani e, memurlara yüzde otuz otuz beş gibi bir zam verilsin, mümkün değil. Ben bir Tansu Çiller hükümetinde Erbakan Hoca e, baştayken rahmetli yüzde elli bir memura zam verildiğini e, görmüştüm zamanında. E, asgari ücretin de dört bin liranın üstünde verilmeye çalışılacak olması yine bunu gösteriyor. Yani toplumsal çünkü çöküş olacak. Yani toplum infial yaratacak. Çünkü T L'nin ve alınan paraların hiçbir değeri kalmadı. Bu şekilde bunlar da kanıt. Bugün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan e, Katar'a gitti ve ekonomik ve savunma alanında işbirliklerine imza atmak için başka da çaresi yok. Gidip Katar'da işte e, bulabileceği kadar yatırımcı almak, çekmek istiyor. Bulabileceği kadar döviz ve dolar almak istiyor. on altı Aralık'ta faiz toplantısı var. on altı Aralık'ta beklentimiz yüz baz puan daha faiz indirilmesi yönünde. Dolar kritik seviyesini geçmişe benzer. yedi yetmiş iki, on üç yetmiş ikiyi habire söylüyorum. Orayı geçti. dört saatlik kapanışlar gerçekleştirdi iki tane. Artık gidişat arkadaşlar on beş liradır. Yani bunun başka bir izahı bulunmamakta. Yani ancak bir faiz e, sabit bırakılırsa belki bir müddet gevşemeler şuralara kadar bir yapabilir ama bunun dışında bir faiz artırımı direkt on beş lira. Bunu e, çocuğa sorsanız çocuk da bunu bilir. Geldi gram altına. Gram altın sekiz yüz lira bantına doğru çok yaklaştı. Ve e, bana göre bin liraya doğru gidiyor. Yani bu hızla giderse bin liraya doğru gidecektir bu diye düşünmekteyim. Bütün ortalamaların her şeylerin üstünde olduğu gözüküyor. Çok müthiş bir yükseliş ivmesi. Bakın şurada hedefler koymuştuk. Şu küçük yerler. Yani o hedefler çok komik kaldı.
Şurada hedefler koymuştuk. Buraya kadar gelir falan filan demiştik. Bir çanak kulp formasyonu bulmuştuk, göstermiştik. Hatırlayanlar hatırlıyor. Hepsi çalıştı. Hatta fazlasıyla çalışmış oldu. Gram altının yükselişi devam ediyor. Bir düzeltme yapmıyor ve yapacakmış gibi de gözükmüyor. Onu söyleyeyim. Yani bir ara bir altı yüz seksen liraya kadar bir indi. Dö-, dövize müdahale edildiği zaman tekrardan yüz lira daha koydu üstüne. Bu kadar oynak bir piyasadan bahsediyoruz. Ee, yükseliş devam edecektir. Ee, ilk etap sekiz yüz, sonra sekiz yüz elliyi görecektir. Sonra bin liraya doğru artık yelken açacaktır. Belki bin lira iki bin yirmi iki yılında görülebilir, bilmiyorum. Ee, ons altın tabii F E D'den gelecek açıklamalar, gelen açıklamalar doğrultusunda e, bu omikron e, varyantının belirsizliği, enflasyonun artık yüksek seyredildiğinin kabul edilmesi, faizlerin e, artırılması gerekliliği ve e, emtia varlık alımlarının daha öne çekilmesi ve daha çok azaltılması e, gibi olumsuz haberler hem ons altını hem e, kripto paraları etkiliyor. E, dolayısıyla bir şekilde biraz daha bu böyle gidecekmiş gibi gözüküyor. Yalnız dikkatimden kaçmayan bir şey, bu bin yedi yüz seksen üç üzerine eğer atarsa arkadaşlar, demiştim daha yukarılara gitme olanağı e, olabilir. bin sekiz yüz üç, ondan sonra tekrar bin sekiz yüz otuza tırmanacaktır. Ben büyük bir sürpriz bekliyorum. E, ons altından sanılanın aksine iki bin dolarlara doğru bir yürüyüş bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim yani. iki bin dolarlara bir yürüyüş bekliyorum ben diye düşünebilirim. E, dolayısıyla bakalım bu gerçekleşecek mi? Bekleyip göreceğiz. Gümüş on liraya doğru gitmekte. dokuz seksen dokuz bugün. E, yani çok rahat artık bir on bir lira on bir yirmi kuruş gözüküyor diyebilirim. Gümüş için e, desteklerini aşağı aşağı gitmekte. Euro'da, Euro arkadaşımız on beş elli dörtlerde. O da tarihi en üst seviyelerinde. on yedi liraya direkt çıkacaktır diye düşünüyorum. Eğer bu politika değişmediği müddetçe, şu anki konjonktürle söylüyorum. E, Bitcoin ise artık şaşkın ördek gibi ne yapacağını şaşırdı. Bu da e, I M F, şey, F E D'den gelecek e, açıklamaları bekliyor. E, bir aşağı mı kaysam diye düşünüyor. kırk iki bin dolarlara doğru gitsem mi acaba diye düşünüyor. Veyahut da tekrar elli bir bin dolar üstüne mi atayım diye düşünüyor. Burada da bir önemli rakam kırk sekiz bin dokuz yüz, kırk sekiz bin, şöyle bir daha bakalım. kırk dokuz bin yedi yüz. kırk dokuz bin yedi yüzün üzerinde kapatması lazım. dört saatlik kapanışlar yapması lazım. yirmi bir günlük ortalamasını o zaman elli bir bine doğru tekrar gidebilir. Altcoin'lerden kimisi çıkıyor, kimisi azalıyor. Bu Matic enteresan bir coin. Yani, e, indiği gibi de çıkmasını tekrar bildi. Bakalım oralardan ne olacak. Cheeses çok ümit bağlanan bir coin'di.
E, şu an aşağılarda bir dolara gitmesi beklenirken çok aş- aşağılara indi. Şu an tam alım seviyelerinde aslında gözüküyor. Müthiş bir destek seviyesinin şu an üstünde gözüküyor. Yani buradan büyük prim elde edilebilir. En kısa sürede kırka kırk üçe gitmek isteyecek tekrar. Çıkabildiği en üst seviyede zaten bu altmışlar falan yetmişler sıfır yetmişler olabilir. İkiye katla, katlayabilir parayı diye düşünmekteyim. Tabii yatırım tavsiyesi değil bunlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kanalımıza abone olursanız buradan sevinirim. Bildirim zilini lütfen açık tutunuz. Twitter kanalımıza abone olunuz. Özgür Maral Forex ismiyle hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşçakalın.